Yeni bir video daha çekiyorum çünkü maksimum kaydetme süresine ulaşma dedi. Ulaştı dedi. Ee, o videoma devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çünkü yeniden dağıtmadım. Her şey aynı yerinde gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra şöyle bir mendilimiz var. Şurada kalp simgesi var görüyorsanız. Şöyle çorba kaplarımız var. Şöyle bir ateşimiz var. Ee, daha doğrusu bana e, böyle hangi bu hangi setten, bu hangi setten yorumlara yazabilirsiniz mesela. Tahmininiz falan. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben de doğru mu değil mi size açıklarım. Evet. Şimdi sürpriz. Kedimiz Polly Pocket'ımızın kedisi, kedisi ama ben onu Barbie'deki kedi olarak kullandım. Çok şirin geliyor bana ya. Şuna bakın. Geliyor ya. Çok şirin değil mi? Bir de bunun yavrusu var. Çok minnoş ama bu daha tatlı geliyor. Niye bilmiyorum. Şöyle gerçek bir süngerimiz var. Şöyle. Yapısı da sünger gibi. Yani sünger. <laughs> Bakarsanız sünger olduğunu görürsünüz. Şurada delikler var. Gördüğünüz gibi. Dakika alalım. Alabildim mi? Evet, aldım. Çok rahatlatıcı yalnız. Neyse. Evet. Şöyle.